Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Böyle makyajlı bir şekilde videoyu başlatıyorum. Şimdi bir rujumu süreceğim. Nereye gidiyoruz hemen ondan bahsedeyim size. Birazcık evde işlerim vardı. O yüzden kamerayı hiç açamadım bugün. Hem video işlerim vardı. Şu bana her zaman çok sorduğunuz Farmasi'nin 222 numarasını uyguluyorum. Bir de Kiko'nun şu 210 numarasını. Bununla da çok güzel uyum sağlıyor. Nereye gideceğiz ondan bahsetmedim. Mustafa'nın ailesi biliyorsunuz bize çaya gelmişti. İşte halası, annesi, babası, kardeşi. Benden önce de zaten anneme defalarca gittiler. Sonrasında halası da bizi çaya davet etti. Sonra değişiklik oldu. Akşam yemeğine davet etti. Aslında hiç yemeğe gidip zahmet vermek istemedik ama halası yemekli bir şekilde ağırlamak istemiş Mustafa'nın. Buradan çok teşekkür ederiz. Şimdi hemen hazırlandım. Berkay da içeride. O sadece bir üzerine giyecek. Benim makyaj yapmamı bekliyor. Annem, Arda, Mustafa önden gitti. Biz de şimdi Bobo'yu alacağız ve evden çıkacağız. Neredeyse hazırlanmak üzereyim. Alaçatı'ya gittiğimiz gün bu rujum o kadar çok soruldu ki. Yani şu an indirimde değil. Şöyle yakından da göstereyim. Şu an indirimde değil. 600 lira falan çıkmış ama indirime girdiğinde bir 400 lira iniyor. Ve çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Mesela bayağı güzel bir ruj. Gerçekten parasını hak eden bir ruj. Dudağınızda da uzun süre kalıyor. Yani böyle akşama kadar hiçbir şey yemezseniz dudağınızda kalır. Bir şeyler yediğinizde tabii ki de gidiyor. Şimdi bir kat daha maskara uygulayacağım. Mustafa'ların halası Güzelbahçe tarafında oturuyor. Yazlığında ağırlayacak bizi. Bobo da bahçede takılır diye düşündüm. O yüzden Bobo'yu da götüreceğim. Halası bir tık korkuyor köpeklerden. Ama Bobo'dan çok rahatsız olmuyor. Şu kolonyadan sıkacağım. Gerçekten parfüm gibi kokuyor. Ben şu kısımlarıma da uyguluyorum. Gün boyu kolumda kokusu kalıyor. Ne giydiğimi de göstereyim size hemen. Tişörtümü çok seviyorum. Böyle vatkalı gibi duruyor. Ben de beyazı da var. Hatta siyahını da alacağım. Hem çok uygun fiyatlı Trendyol Milla'nın hem de çok şık duruyor. Yani her şeyle kombinleyebiliyorum. Altıma da bu beyaz şortumu giydim. Her zamanki biliyorsunuz Elsiva'dan aldım. Bunu da çok fazla soruyorsunuz. Çok rahat bir şort. Yani böyle mi giyeyim? Altıma pantolonla mı giyeyim? Kot pantolon da ütüledim. Aslında böyle kemerle de güzel olabilir. Ama bir kararsız kaldım. Neyse bakacağım artık bir duruma göre. Şimdi yanıma da beyaz çantamı alacağım. Makyajım da okey. Bobo'yu hazırlıyorum. Berkay da hemen üzerine giyer. Sonrasında çıkacağız.
Ben hazırlanırken uyudun, bir dön sıfatına bak.
Bence
<laughs> Çıktık arkadaşlar, gidiyoruz. Bu işi de aldık. Ben makyaj yapana kadar Berkay birazcık kestirdi.
uyumadım.
Uyudun, ben gördüm. Bobo da yanında. Benim hazırlanmam bir saat, Berkay'ın hazırlanması kaç dakika?
Bir dakika.
Bir dakika. <laughs> Biraz hızlı hazırlanıyorsun hocam.
Ben sana dedim.
Ben aslında panikle hazırlandım biraz.
Allah Allah, hep panikle hazırlanıyor zaten.
Evet, çünkü kıyafet çok zor ayarladım. Yani rahat da olmak istedim. Güzel şeyler seçtim de olmadı içime sinen. Neyse, çıktık gidiyoruz şimdi. Saçım başım dağıldı. <laughs> Berkay sabah çeyiz almaya gitti. Müzikler böyle kalmış. Konumu da açtık, değiştiremiyoruz. Oyun havası. Böyle sabahtan beri oyun havası dinliyoruz. Merhaba aşkım.
Merhaba.
Kendinde misin? İyi misin?
Yorgun ve uykusuz.
Uyandın mı?
Uyumak istiyorum ama vakit yok.
<laughs> Olsun. Akşam uyursun. Çok geç kalkmayız orada. Erken gidiyoruz. Saçım dağıldı ya. Havluya bak. Kalk sıcaklasın. Tatlı almaya geldik. Şu burma da güzel. Başka yok ki öyle. O ne? Kuru baklava var bir de. Bu da güzele benziyor.
Mayla kuru baklava yarım kilo.
Bu özel baklava nasıl oluyor?
İnce yufka, bol fıstık.
Soğuk baklava ne kadar? Bu pakettekiler ne kadara geliyor? Yarım. Tatlımızı da aldık. Evet. Sayılır, çok az kaldı. Aa, direkt bu sitede.
Mustafa biz geldik de sitenin içinde mi? Sitenin önüne park kısmına girdi Berkay da ondan.
Marina Evleri sitesi diyor.
Hayır, Mustafa'nın arabasını gördün mü? Tamam, biz o sitenin yanındayız direkt şu an. Tamam. Şey yürüyormuş da dur göremez şu an. Ha, bu yoldu sonunda. Tamam gördük. Tamam gördük. Cadde üstündeymiş demek ki.
Arabayı nereye koyacağız?
<laughs>
Nereye koyayım arabayı? Bacanak nereye koyayım?
Abi 1 lira var mı?
Değil.
Kanka şimdi orada normalde yer var ama çok dar.
Tamam.
Hani birçok araba park etmiş. Şurada bizim otopark var. Oraya koyarsan daha rahat.
Nereye? Sol taraf.
Aynen.
Tamam.
Zaten buraya park ettim 30-40 metre geçiyor.
Tamam.
İyi yer var bak, şurada da var. Gir direkt öyle. Geldik, ilk bir siteyi bulamadık da sonra Mustafa karşıladı. Merhaba. Bobiş atla.
Babo. Gel.
Atla.
Gel.
Bak.
Babo. Ne haber Eda?
<laughs> İyi sen. Gel.
Babo. Gel.
Aşkım al ipini de, köpek falan varsa.
Babo gel. Ha burası dar diye buraya koydurttum arabayı sana.
Ha oradan geçmişiz. Bak. Tuvalete geldi herhalde.
Babo.
Daha güzel. O yolun pisliğini çekmez en azından.
Eda burayı çok uygun aldılar zamanında ya.
Ya ne
Vallahi.
Şu siteye getirdi bizi.
güzel.
Doğrudur kanka. Konum kayıyor ya bazen.
İzmir'in en sevdiğim yerlerinden biri Güzelbahçe. Çok severim ya.
Çok güzel ya burası.
Bobo gel bu tarafa. Aşkım şunu alır mısın? Bak sakin mis gibi. Ah.
Hayır. Bacanak araban hayırlı olsun.
Sağ ol bacanağım.
Evet.
Daha iyi senin olsun.
Güle güle kullan.
206 Plus. Bekle,
Berkay tut korkmasın.
Kaymayın dikkat et.
bekle, bekle.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ay zahmet ettiniz ya canım.
Hmm.
Nereye geldin? Gölge bir yere koyalım.
Bak.
Bak bak.
Gel buraya gel. Gel gel gölgeye şuraya bağla.
Bu tarafa bağla.
Bu taraf gölge. Gölgeye koyun.
Aynen.
Bak şuraya koyabilirsin. Arda ona hemen su ver.
Bağla şuraya bak.
Ay.
<laughs>
Bunu siz halana mı getirdiniz? Evet anne.
O tuvaletini yaptı da.
Onu görmedi bile. Ama gel buraya, buraya bak şey yapalım.
Ya neden?
Neden? Şu senin. Tamam.
Tamam.
Nasıl bağlayacağım?
Eda'dan. Diye halasını, alttaki de benle Arda'dan, şu senin.
Çıkarıp takmam lazım değil mi?
Güle güle kullanın.
Tamam. Çok teşekkür ederim ama çok zahmet etmişsiniz hepiniz ya.
Olsun, olur mu hiç?
Hediye getirmişler bize. Bobby.
Güle güle kullanın.
Abla tasmayı çıkarıp buradan geçireceğim.
Aynen. Ay ne güzel bahçesi değil mi? Baba bekle. Terledim.
Bobişim.
Eda'cığım gel bakalım. Nasılsın, iyi misin?
Ne oldu? Ne kadar güzel burası.
Tabii ki ay kaldı.
Yok babacığım otur sen.
Sıcak.
O topu aldın mı?
Allah.
Ayakları.
Çantanda yok.
Ay Arda aldım çantamı atmayı.
Bobo. Nasıl alıp çantanı attın? Halada vardır.
Aldım ama şey kutudan
Ne istiyorsun lan?
Topu istiyorum.
aldım.
Ha.
Bobişka. Bobişka.
Gönül ablacığım gel sen otur ya.
Tabii.
Kızlar yapar.
Şey bırakın da geçelim Kayahan'a. Kayahan. Gel bakayım şuraya. Ben zannediyorum. Şu kadar 250, 350. Ay 350, 300, 300.
Bobiş. Ayşe ne?
Çekti. 250 lira.
Beyler merhaba. <laughs> Aa fark etmedim. Ellerine sağlık Figen teyzeciğim. Çok güzel görünüyor. Şöyle masayı da göstereyim.
Şu bardak sizin evi anımsatıyor bana.
Anne tabak getirin
Evet.
Sizde var ya hangisi?
buraya koy değil mi?
<laughs> Bizim ev bardağı.
Siz mi getirdiniz yoksa?
Vallahi ya da tabaklarımızı alalım. Aynen. Bir daha şey yapmayalım.
Böyle oturuyoruz.
Hiç uğraşma, onda masayı kalabalık.
Direkt tabaklarımızı alırız, evet.
Şeyden tabağın kenarına aynen.
Gideriz tabağımıza ya.
Ya da oradan alırsın.
Aynen.
Evet Ayşe geç geç.
Hep beraber geçelim. Bu salatalardan da alın anneciğim. Alacağız tabağımıza direkt.
Alacağız şimdi takviye yap.
Bir ara gidelim.
Gidelim beraber.
Bir tabak iki kişiyi doyuruyor.
Üç kuyularda Meral abla.
Üç kuyularda Fahrettin Altay'da çok güzel. İstinye'nin karşısında.
Bu aldığım salataları bundan yemeği soğansız o. Biz eve geldik. Bayağı oturduk, muhabbet sohbet ettik. Mustafa'nın halası bizi çok güzel ağırladı. Figen teyze de yardımcı olmuş, çok güzel şeyler hazırlamış. Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, işte tatlımızı falan yedik. Mustafa'nın halası Arda ile bana da hediye almış. Geçenlerde bana geldiğinde hediyesini almış ama unutmuş getirmeyi. Oraya gittiğimde verdi. Bana çok güzel ikili Madame Coco'dan borcam almış. Onu yarın size gösteririm. Berkay'la Bobo uyudu. Gelirken de annemleri falan eve bıraktık. Anca geldik. Geldiğimizde saat şu an 12'yi geçiyor, 1'e geliyor. Berkay'la Bobo uyudu. Berkay yarın işe gidecek. Ben de şimdi hemen bir makyajımı çıkaracağım. Sonrasında uyuyacağım.
Bahçeli olduğu için Bobo hiç durmadı. Keyif aldı ama. Yan taraftakilerin de köpekleri vardı. Sürekli bahçeden bahçeye birbirlerine havladılar. Bobo gerçekten çok yoruldu. Eve geldiği gibi uyudu. Serumlarımı uygulayacağım. Sonrasında uyuyacağım. Bir de hediye aldık. Annem kase takımı aldı. Ben de pasta sunumluğu aldım. Çok içime sindi hediye. Mustafa'nın halası 77 yaşında falan ama o kadar enerjik ve o kadar tatlı bir kadın ki. Yani inşallah biz de o yaşlara geldiğimizde o kadar enerjik ve dinç oluruz. Arabada gelirken şurada bir sivilcem var. Sürekli onunla oynadım. Serumlarımı da uyguladım. Ben de şimdi uyuyorum. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Hepinize selam. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Yüzümü gözümü toparladım. Size bir merhaba demek istedim. Sabah uyandığımdan beri sadece videonun editlemesiyle uğraşıyorum. Bitirdiğim için inanılmaz rahatladım. Çünkü çok kasmıştım kendime. Bugün o editi bitirmem gerekiyor diye. Sabah kalktığımdan beri onunla ilgileniyorum. Şu an saat böyle 3'e geliyor. Şimdi şu yeni aldıklarımı yıkayacaktım. Size hemen göstermek istedim. Madame Coco'nun bu saklama kabını biliyorsunuz. Bunun oval olanından Arda almıştı. Geçen gün de Mustafa'nın ailesine giderken hediye alacaktık. Arda'nın iş yerine Madame Coco yakındı. Benim yerime de oradan hediye seçti. Bunlar da indirimdeymiş. Yani çok uzun süredir istediğim bir saklama kabıydı. Modeli, şekli, işte kapağının bu kadar vakumlu olması çok güzel kesinlikle. Bir yere giderken yanımda da götürebilirim. Çünkü gerçekten kapaklarının vakumları çok iyi. Oval olanları da çok güzel. Biraz daha büyükleri de var. Bir de böyle kaymasın diye şöyle ekstra lastiği de var üzerinde. Zaten en çok şık gösteren kısmı da şuradaki lastiği sanırım. Ama ben çok beğendim. Yıkamadan size göstermek istedim. Evde yıkayacağım. Bir de benim şu tuzluklarımı biliyorsunuz. İlk aldığımda size göstermiştim ve ben bunları kullanmayı unutmuşum. Öyle kalmış yani. Sabahtan yıkamıştım. Şimdi bunları sizinle bir dolduracağız. Tuzla karabiber. Ay size video çekmek için hemen hızlı hızlı çamaşır falan astım. Biraz yoruldum. Mustafa'nın halasının aldığı şu hediyeyi de göstermek istiyorum. Böyle Madame Coco'dan böyle ikili borcam almış. Buradan tekrardan çok teşekkür ederim. Bir dakika çıkaramadım, çok ağır.
Ay boyutları çok güzel gerçekten. Yani bununla çok güzel tatlı da yapılır, yemek de yapılır fırında. Boyutu gerçekten çok iyiymiş. Şu da küçük boyu. Bu Berkay'la bana daha ideal olur. Ama tatlı boyu olarak da çok ideal kesinlikle. Bunları makineye atacağım. Tuzlukları bir dolduralım sizinle birlikte. Şu Madame Coco'dan aldığım saklama kabını da evde yıkayacağım. Yemek de yapmadım. Çünkü sabahtan beri video ile ilgileniyorum. Berkay'ın gelmesine de daha var. Buzlukta mantı vardı iki çeşit. Bir küçük boyu, bir büyük boyu. Onları karıştırarak yapabilirim. Berkay'a gelirken ama bir yoğurt aldırmam gerekecek. Evde yoğurt yok. Bunları bir önce dolduralım. Sonra sizinle güzel bir mantı yaparız. Böyle tereyağlı, sarımsaklı çok severim. Gerçekten hiç bıkmam. Makarnayı da çok severim. Mantıyı da çok. Buranın ışığı çok güzel. Cildimin rengi çok hoşuma gitti şu an. Hiçbir şey uygulamadım. Sadece bir allık var ve kaşlarımı taradım. O kadar. Birazcık sıcak bastı. Klimayı da açtım aslında ama evin her yerini kapattım. Klimayı açtım. O şekilde edit yaptım. Hiç sıkılmayayım, başından hiç kalkmayayım diye. Makineyi yerleştirdim mutfağa geldiğim gibi. Size sonrasında kamerayı açtım. Bunları biz Arda'yla çok severek almıştık. Ben nasıl kullanmayı unuttum hiç bilmiyorum. Şöyle yarım kalan tuzum vardı. Ben kahvaltı bile yapmadım. Biraz atıştırdım bir şeyler, dolaptan tırtıkladım o kadar. O yüzden canım inanılmaz mantı istiyor. Bir de patates kızartması çok saçma bir şekilde. Sanırım patates de kızartacağım. Ay hem çok kullanışlı, çok rahat dolduruluyor. Hem de gerçekten çok şık durmuyor mu? Çok güzel duruyor. Aşırı sevdim. Şu tuzu da şuraya boşaltalım. Direkt buradan dolduracağım. <gasps> Kaşıkla doldurayım. Dökeceğim yoksa. Şunu da kapağını kapatalım. Ve okey. Artık bunları da kullanabilirim. Ay çok tatlılar. Şu ocak başında duran takımlarımın küçükleri, sofra boyu. Ama malzeme olarak bir tık farklı. Zaten renklerden de anlayacağınız üzere. Bu takımımı da çok severek kullanıyorum. Bunları da artık çok severek kullanırım kesinlikle. Çok güzeller. Dökmesem olmaz. Şu kalanını da buraya koyalım. Poşette bir şey kaldı mı çok rahatsız oluyorum. Şimdiden tencereye her şeyi hazırlayıp bıraktım. Berkay geldiği gibi direkt haşlayacağım çünkü. Şunları ıslatmayacağım.
Bir de Berkay geçen gün şokta böyle kasa arkasında şu 8'li muzlu keklerden almış. Hem misafir geldiğinde böyle çayın yanına hem de kahve yanına çok güzel oluyor. Öyle indirimde yakalayınca kutuyla almış kocam. Hiç ayarı yoktur. Ben de birazcık şöyle koyayım çünkü dolapta çok yer kaplıyor. Buradan direkt alıp ikram ederim. Çok seviyorum böyle fanusların içerisinde çikolata dursun, gidip gelip atıştıralım falan. O yüzden koymak istedim. Bence tatlı oldu.